İlk düdük çaldığı zorlu mücadelede Manisaspor'un vuruşuyla maç başlıyor. İki takıma da başarılar. Dimitrov bıraktı Hakan, Gökhan. Gökhan Saz'da. Sağında boşluk var. Gökhan kendisi gitti, bıraktı geriye. Şut şansı, uzak mesafe, sert vuruş. Kaleci Tolgahan. Erdoğan. Erdoğan Yeşilyurt. Baktı kaleye. Erdoğan vuruşunu yaptı. Müthiş bir gol attı. 11. dakika. Altınordu 1-0 önde. Erdoğan çekti, baktı kaleye, sert vurdu, 90'a gönderdi. Hakan. Bir orta. Yusuf indirdiği noktada. Şimdi Dimitrov bir kez daha pasını gönderdi. Şut şansı, bir vuruş kaleci, ikinci pozisyon, sert bir vuruş Berk'ten, savunma çıkardı. Müthiş bir pozisyon, 31. dakika. Gökhan. Göksu kafayla indirdi. Erdoğan yerde, penaltı. Deniz Çoban penaltıyı verdi, 59. dakika. Deniz Çoban düdüğünü çaldı. Göksu baktı kaleye. Göksu. Göksu vurdu. Panenka penaltısı, skor 2-0. Bir orta şansı daha. Gafurov ortayı yaptı. Ceza alanı için şut şansı. Bir vuruş Şaban'dan gol! 64. dakika. Manisaspor farkı 1'e indirdi. 4 golü vardı. 5. golüne, kritik gollerine devam ediyor Şaban. Kerim üst üste çalımlar. Mükemmel pas. Kaleciyle karşı karşıya Umut. Müthiş kurtardı Umut. Bir top kaybı daha. Erdoğan pasını gönderdi. Halil İbrahim hareketli. Halil İbrahim kaleciyle karşı karşıya. Halil İbrahim sol ayak affetmedi. Belki de her şeyi bitirdi. Dakika 68. Altınordu 3-1 önde. Şimdi sağ taraftan Halil İbrahim yine hızlı. Halil İbrahim verdi pasını. Bir vuruş Göksu'dan, top ağlarda. Göksu Türkdoğan. Altınordu farkı 3'e çıkardı. 4-1. Erdoğan Yeşilyurt. Orta geldi, uzak direk. Halil İbrahim indirdi. Berkay çekti topu. Berkay vurdu. 5 oldu. 88. dakika. Berkay'ın golünü Manisaspor taraftarı alkışlıyor.
Yakalanması çok zor bir istatistik. Üst üste 8 maçtan galibiyetle ayrılmak. Yine orta alanda kaptırılan top. 3 oyuncuyla geliyor Altınordu. Halil İbrahim sağ tarafta. Halil İbrahim şimdi pasını verdi. Gol şansı. Kaleciyle karşı karşıya. 6 oldu. 6 oldu. 6-1 oldu. 90. dakika. Altınordu skoru 6-1 yaptı. Gol Timur Temeltaş. Altınordu skoru 6-1 yapıyor. Artı 2 oynanacak. İşte gol Timur. Maç bitti. Manisa'da Manisaspor'un kader maçında Manisaspor 1, Altınordu 6 maçın sonucu.